Bir aşamalarına geçtikten sonra aslında yanlış bir hedef de olabilir veya artık geçersiz bir hedef de olabilir. Dolayısıyla hedefler revize edilebilir. Bunları tekrar gözden geçirmek önemli. Fakat kendini de yıpratmamak çok önemli. Çünkü en büyük iyiliği de kötülüğü de biz kendimize yapıyoruz. İç sesimiz. İç sesimizi dinlemek çok önemli. Bir huzursuzluk var ise bunun kaynağını bulmak çok önemli. Vücudumuz bir noktada aslında bizle konuşuyor. Ben bunun çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bu şekliyle baktığım zaman problemlere, hedeflerime, aile hayatıma, iş hayatıma baktığım zaman hem daha çok anlam buluyorum, yaptığım her şey daha anlamlı oluyor ve onları yaparken ki verdiğim mücadele de o kadar bana daha az zahmetli geliyor. Bunları bu kadar detaylı anlatmak isteyişimin e, kökünde aslında hepimizin e, doğru şartları kendine oluşturduğu takdirde nedir bunlar? Destekleyici bir arkadaş çevresi çok önemli. Deneyebileceğimiz, risk alabileceğimiz, deneyebileceğimiz hedefler koyma ve bununla ilgili adımları her gün onar dakika da olsa atacak şekilde adımlarımızı atıp sonuçlarımızı takip edip ve bunları sorgulamak. Bunları yapabileceğimizi çok iyi bir şekilde gözlemledim. Hem kendimde hem çevremde. Dolayısıyla liderlik yolculuğunda olan tüm mühendis arkadaşlarımın